Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ha. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Kolay gelsin. Geldiğimize göre. Abla kolay gelsin. Afiyet olsun. Rahatsız ediyoruz Büyükşehir Belediye Başkanımız burada.
Belediye Başkanımız Sayın
Merhaba çocuklar, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi.
İyi, sağ olun. Ne yapıyorsunuz? Gösterin bakalım. Hocam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Müthiş. Müthiş, aferin size. Çok iyi, başarılar, süper. En güzel sen mi okuyorsun?
Ee, bana öyle diyorlar. Hem ben zaten bu sınıfa geçmeden önce öğrendim.
İyi.
Bir tane daha arkadaşımız vardı Kur'an okuyan. Onun adını unuttum. Eleşin ey un acib.
Maşallah, aferin sana. Siz de en kısa sürede öğrenin, olur mu? Evet. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Oturun oturun, rahatsız olmayın.
Hoca düdüğümüzü ver. Hoca düdüğümüzü ver. Sağ ol hocam. Bizim düdüğümüz nerede?
Parayı veren düdüğü çalır.
Çal.
Oo.
O hazır oyunlardan biraz daha uzaklaştırabilmek için e, iyi bir program. Bu vesileyle kodlamaya yöneltmeye çalışıyoruz.
İyi misiniz?
Her, her insanın bir eşyası ve emaneti bütün bu bütün bu şehirdeki olan insanların emanetinin ve saygısının korunduğu korunduğu sözdü. Sözdü. İşte bu yüzden size tüm onurumu ve saygımı veriyorum.
Süper. Merkezin dışındaki en önemli hedeflerimizden birisi de ilçelerimizin altyapısını tamamlamak. Bunun için çok yoğun bir çaba içerisindeyiz. iki bin yirmi iki yılında Merkez mahallelerimizin dışında yirmi sekiz ilçemizde toplam bir milyar liralık soğuk asfalt, sıcak asfalt ve parke çalışması gerçekleştiriyoruz. Şu anda Akşehir'deyiz. Akşehir merkez dışındaki en büyük ikinci ilçemiz. Burada ilçe belediyemizle birlikte altyapı çalışmalarında bu sene de yoğun bir faaliyet ve çalışma süreci devam ediyor. Böylece şehirlerimizin hem altyapısını tamamlıyoruz hem de görsel bir güzellik kazandırıyoruz. Akşehir'imize hayırlı olsun.
Allah razı olsun, her konuda olduğu gibi bize her zaman desteğini yanımızda görüyoruz. Birlikte Büyükşehir ve Akşehir Belediyesi olarak bu sıcak asfalt çalışmalarını yürütüyoruz. Çalışmamızda, yatırımımızda da Büyükşehir Başkanımızın büyük emekleri, katkıları var. Ben tekrar kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Fakat adamlar dedi ki biz eskiden alışkanlığımız böyle, aslında öyle kullanışlı daha iyiydi. İkna edemeyince artık
Önemli değil ya. Pazarcının gönlü olsun. Şöyle aslında açıklığın fazla olmasının bir anlamı yok.
yetiyor.
Zaten tezgaha denk geliyor yani kolon.
Evet.
Maliyet arttırmanın bir anlamı yok.
Arabayı, araba sadece itmek.
Akşehir'de yatırımlarımızı incelemeye devam ediyoruz. Şu anda Perşembe pazarındayız. Burada bulunan mevcut pazar yeri üç bin üç yüz elli metrekarelik pazar alanı yoğun kar yağışından dolayı yıkılmıştı. Yapılan istişarelerle pazarı daha büyüterek altı bin üç yüz elli metrekare alanda daha modern bir hale getirerek pazarcı esnafımızın ve Akşehirlilerin hizmetine sunduk. Güncel fiyatlarla yaklaşık otuz milyon lira bedelle yapılan bu hizmetin Akşehirlilere hayırlı olmasını temenni ediyorum. İyi günlerde kullansınlar inşallah.
Ee, sağ olsun Büyükşehirimizin desteğiyle arsasını Akşehir Belediye'miz tahsis etti. Büyükşehirimizde yapımını e, üstlendi e, ve bu yıl faaliyete geçti. İki haftadır da e, pazarcı esnafımız ve halkımız buradan faydalanıyor. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Bey ve ekibine de şükranlarımı arz ediyorum.